Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Monstera Adansonii'yi çoğaltıyoruz. Hem suda hem de torfta köklendirme yapabilirsiniz. İlk olarak çoğaltmak için uygun bir dal seçiyorum. Çok genç yaprakları olanlar varsa, yani sürgünleri varsa, özellikle şu benim çok uzadığı için bu üst kısmının biraz daha uzun kesimini yapacağım. Çünkü seçmiş olduğunuz her güçlü sürgün daha iyi sonuç veriyor. Gördüğünüz gibi buradaki ilk tepe çeliğim yeni yaprak çıkartmış ve taze bir sürgünlü. Bu yüzden bunu ilk nodundan değil, yani ilk nodundan değil, daha gerisinden, yani ortalama 3 boğum bırakarak kesimini yapacağım. Buradaki görmüş olduğunuz küçük kurtçuk gibi olan boğumlar aslında onun köklenmesi için her yaprak verdiği kısımlar. Bu yüzden buradaki boğumun hemen altından kesimini yapacağız. Ben her zaman aldığım çelikleri biraz yatay keserim. Bunu da ilk kesimini beraber yaptık şimdi. Gelelim ikinci çeliğimize. Bunda da yine siz eğer ki isterseniz buradaki çeliğin her boğumu arası bir çelik anlamına gelir. O yüzden siz de dilerseniz daha küçük olsun derseniz yine her bir boğumun arasından kesimini yapabilirsiniz. Ama ben genelde çeliklerimi uzun tercih ediyorum. <laughs> Bu yüzden siz de dilerseniz benimki gibi 2 boğum veya 3 boğum olarak kesim yapabilirsiniz. Bunun çoğaltımını ben suda yapacağım. Bu yüzden uzun çelikler tercih etmek istiyorum. Yine şuradan 3 boğum tercih ettim. Hemen altından yatay bir şekilde kesimini yaptım. Burada görmüş olduğunuz gibi üzerinde herhangi bir yaprak yok. Yani yaprak vermeye çalıştı ama nedendir bilmiyorum. Herhalde papağanımın gazabına uğradı. Ben de hiç anlamadım. Buradaki yapraklar vermeye çalıştı ama yapraklarını büyütmedi. Burada herhangi bir yaprak olmaması onun köklenmeyeceği anlamına gelmez. Köklenme olabilmesi için mutlaka dalın olması gerekiyor ve şuradaki nodulların olması gerekiyor. Yani bu gayet normal kullanabileceğiniz bir çelik. Gelelim üçüncü çeliğimize. Benim burada kullanmış olduğum bambu sopam bayağı uzun ama artık onun da boyunu geçti. Ben bunun bambu sopa yerine yosun sopası kullanacağım. Bu yüzden birkaç tane daha çelik alacağım. Yine ben 3 boğum saydım. Hemen kurtçuk gibi söylemiş olduğum boğumun hemen altından kesimini yaptım. Üçüncü çeliğim oldu. Şunu da şuradan ben bağlamıştım. Bunu çözelim. Bunu da çözelim. Ben bu Adansoni'mi bir yıl önce aldım. Daha tam bir yılı bile dolmadı herhalde. Sanırım bir 10 ay kadar oldu alalı. Evimi o kadar çok sevdi ki Bu 9-10 ay içerisinde çok hızlı bir şekilde büyüdü ve ben de çok şaşkına döndüm. Yani bu kadar hızlı büyümüş olması beni gerçekten çok mutlu etti. Şimdi bu yüzden artık o kadar uzadı ki toprak değişimini falan da hiç yapmamıştım. Yani saksı değişimini hiç yapmamıştım. Baktım geldiğimde toprağı gayet sağlıklı ve güzeldi. O yüzden hiç bitkimi yormak istemedim ve saksı değişimini yapmadım. Bu yüzden şimdi artık bence bir gübre takviyesine ihtiyacı olduğunu düşündüm. Yine yeni bir toprakla değiştirmem gerektiğini düşündüm. Hem de sizlerle beraber çoğaltımını yapmak istedim. Yeni yeni adansonilerim olsun istiyorum. Yine aynı 1, 2, 3 boğum. Dediğim gibi siz bunu dilerseniz 2 boğum şeklinde de alabilirsiniz. Ama ben çeliklerimi koyduğum suda uzun görmek istediğim için ve kısa olanlarda biraz daha sanki büyümesi geç olacağını düşündüğüm için ben genelde uzun çelikler tercih ederim. Artık burası bayağı yapraklarının olduğu yer olduğu için buradan keserken sanırım üzüleceğim biraz. <laughs> Yine aynı 3 boğum kestim. Burası çok güzel gözüküyor. Bence artık yeterli. Gayet ufaldı, <laughs> gayet küçüldü. Siz dilerseniz almış olduğunuz çelikleri torf karışımına ekebilirsiniz. Dilerseniz karışıma dikmeden önce bir köklendirme hormonuna batırabilirsiniz. Ama benim evimde köklendirme hormonu yok. Yani hiç kullanmadım. Ya da benim gibi suya alarak köklendirme işlemi yapabilirsiniz. Aldığınız çelikleri mutlaka aynı yönde koymaya dikkat edin. Yani suya koyduğunuzda yönlerini karıştırmayın. Özellikle böyle yapraksız olanlarda belki karıştırabilirsiniz. Bu yüzden aynı şekilde yön olarak koymaya dikkat edin. Şimdi burada bir tane yaprak var. O da tam alt kısmında. Ben bunu böyle suya dilerseniz koyabilirsiniz. Ama biraz daha aşağıya batırırsanız buradaki yaprak kısmında çürüme görebilirsiniz ve bu da çeliğinizin çürümesine sebep olur. Ben bunu hiçbir şekilde riske almak istemeyeceğim için bu yaprağı buradan üzerinden alacağım. Şimdi çeliklerimin alt kısmında bulunan nodulların hepsinin suyu görmesini istiyorum. Ben böyle biraz büyük bir sürahi kullandım. Dilerseniz herhangi bir kavanoz da kullanabilirsiniz.
Sadece eğer daha küçük bir kap kullanırsanız çeliğin altının tabana değmemesine dikkat edin. Böyle havada kalsa çok daha iyi olur. En azından artık yaz dönemine yavaş yavaş gireceğimiz için alt kısmına değerse çürümesini bu sayede engellemiş olursunuz. Daha küçük ve daha az kapta su koyduysanız eğer mutlaka 2-3 günde bir suyunu kontrol edin. Su azaldıkça su eklemesi yapabilirsiniz. Eğer koyduğunuz yine çeliğinizin suyun içerisinde bulanıklaşma, bir kötü koku aldıysanız mutlaka kavanozunuzu yıkayın ve temiz su tekrardan ilave edin. Kesimleri aldıktan sonra ışık alan ama direkt güneş görmeyen yerde tutmalısınız. Yaklaşık olarak 3-4 hafta içinde kökler çıkmaya başlıyor. Bazılarında daha erken, bazılarında da geç olabiliyor. Bu tamamen normal bir süreçtir. Buradaki kökleriniz yeterince uzadığında artık toprağa geçişini sağlayabilirsiniz. Sadece uzaması değil, bence saçaklandığında biraz daha ve şu yukarıdan büyüme kısımlarını gördükten sonra da bence toprağa alsanız daha uygun olacaktır. Gelelim şimdi ana bitkimizde, yani anne bitkimizi yeni saksısına ve yeni toprağına alalım. Kökler alt kısımdan çıkmaya başlamışlar artık. Bu adansoni'yi öyle çok büyük saksılara ekmenize gerek yok. Ben biraz şimdi büyük saksı kullanacağım. O zaman sen niye büyük saksıya <laughs> ekiyorsun demeyin. Çünkü ben yosun sopası kullanacağım. Bu yüzden büyük bir saksıya dikmem gerekiyor ki sopam dik dursun. Bitkimin kök kısmına solucan gübresi eklemesi yapmayı <laughs> unuttum. Şimdi onu ekleme yapacağım. Birazcık buradan açtıracağım. Üzerine de toprağımı ekleme yapalım.
Toprağım kendi hazırlamış olduğum toprak. Önceki videolarımdan dilerseniz izleyebilirsiniz. Yine sol köşede bırakmış olduğum karttan da ulaşabilirsiniz. Adansoni'mi yeni toprağına ve yeni saksısına geçirdim. Yine onu bambu sopadan kurtararak yosun direğine geçişini yaptım. Bu yosun sopasını tropik bitkilerimizde, yani tırmanıcı olan tropik bitkilerde özellikle deve tabanlarını çok kullanıyoruz. Çünkü bu da onun doğal ortamı taklit ettiğimiz en uygun yöntem. Bu yosun sopasını sürekli nemli tutacağımız için bitkimiz de çok yüksek bir nem istediği için bunun gerçekten onun için sağlıklı büyümesini sağlayacaktır. Şimdi size Monstera adansonii hakkında kısacık bilmemiz gereken bakım bilgilerinden bahsedeyim. Daha önceki videolarımda evimde bulunan deve tabanı türleriyle alakalı uzun bir video çekmiştim. Yine önceki videolardan dilerseniz ulaşabilirsiniz. Şimdi bu elimizde bulunan adansonii aydınlık ama direkt güneş almayan yerleri çok severler. Toprağını tamamen kurudukça sulamalısınız. Fazla sularsanız köklere zarar verebilirsiniz. Bu yüzden her sulamadan önce mutlaka parmağınızla toprağını kontrol edin. Eğer toprağı nemliyse ve ıslaksa kesinlikle sulama yapmayın. Nemli ortamları çok severler. Ara sıra yapraklarını su püskürtebilirsiniz. Ben deve tabanı ve tropik bitkilerimde bu yöntemi çok sık kullanıyorum. Toprak olarak da yine hava alan geçirgen bir karışım kullanabilirsiniz. Bunun içerisinde torf, perlit, orkide toprağı kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde lav taşı ve ponza taşı da ekleyebilirsiniz. Bu toprağın içerisine sadece saydıklarımdan eksik olarak orkide toprağını eklemedim ben. Onun dışında hepsi içerisinde var. Sıcaklık olarak 18 ile 27 derece arasında en hızlı gelişim gösterdiği sıcaklık değerleridir. Gübre olarak ilkbahar ve yaz aylarında ayda bir kez sıvı gübresi verebilirsiniz. Eğer toprağını benim gibi değiştiriyorsanız yine solucan gübresi de ekleyebilirsiniz. Bu bitkimiz tırmanıcı bir bitki olduğu için gördüğünüz gibi yosun sırığı gibi bir destekle çok daha güzel gelişiyorlar. Çoğaltmasını da zaten ilk videonun başında beraber yapmıştık. Monstera adansonii'nin çoğaltımını sizlerle beraber yaptık. Yine aynı şekilde toprak ve saksı değişimini, sırık değişimini beraber yaptık. Bir önceki deve tabanı videomda sizinle beraber elimdeki deliciosa'yı beraber kesmiştik. Ve bunun üzerine yeni bir video paylaşımı yapmamıştım. Çünkü biraz daha gelişimini görmek istiyorum. Ama size küçücük arkasından gelişimini yine göstermek istiyorum. Çünkü o da bir deve tabanı türü. Yine aynı şekilde bu da onlar gibi büyüme yapacak. Evet, gördüğünüz gibi Daha önceki kesimini yapmış olduğum Deliciosa'm. Köklerini görebiliyor musunuz? Çok hoş oldu ve çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel büyüme gösterdi. Zaten kökler büyüme yaptı ve saçaklandı. Size söylemek istediğim buydu aslında. Kök buradan uzama yapmış bakın ve her tarafından saçaklı kökler çıkartmış. Bu aslında şu an bunun dikilebileceği, yani bir toprağa alınabileceğini gösteriyor. Ben biraz daha böyle suyun içerisinde onu görmek istiyorum. Herhalde bir süre sonra artık toprağına geçiş yapabilirim. Kökler büyüdü, saçaklandı. Lakin sadece yeni bir büyüme evresi görmedim daha. Aa, bakın şu an sizinle beraber görüyorum. Şurada bir yavru bebek geliyor. Sadece toprağa almadan önce yeni bir büyüme evresi görmek istiyorum. Yani yeni bir yaprak görürsem bu onun için daha sağlıklı olacaktır. Ben sizinle beraber Adansoni'mi çoğalttım. İnşallah bundan sonraki evresinde yine sizinle beraber paylaşım yapacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.